Piyasa değeri.
Piyasa değeri.
Benim stratejim belli. Ben basmıyorum abi. Aha cevap da verirsem helal değil.
Areola.
Hop 1-0. Bak şöyle al abi sen bunu. Tamam öyle dur. Tamam ben basarsam helal değil. <laughs> Bunu bildi ya. Burada tutmadı.
Ederson.
Tecrübelerimden ders çıkardım.
Nick Pope nerede oynuyordu? Newcastle'da oynuyordu. Nick Pope.
3 yanlış bir doğruyu götürüyor mu? <laughs> Komple kaleci mi?
Merak etme, ben yanlış bileceğim, dur. Raya. Merak etme abi. <laughs>
Meslier. Kendimi tutamadım.
Ne var?
Bitti abi, geçmiş olsun.
Bunu söyle.
Tamam hadi artık bir puan al. Bir puan al artık.
Abi Dünya Kupası aldı adam Martinez.
<laughs> Abi değil. Guaita.
Adam biliyor abi. <laughs> Adam biliyor.
2'de 2 abi. Bildiğine basacaksın abi.